Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vermiş olduğu tavsiyelerden 3 çıkarım inşallah sizlere aktaracağım. Birincisi beklentide dengeli olmak. Mesela eve geldiğinde bir erkek yemeği hazır olacak. Varsa küçük çocuğu uyutulmuş olacak. Veya işte eşi işten geldiğinde onun canını sıkacak hiçbir cümle kullanmayacak erkeğe. Böyle bir evlilik hayal ediyorsak maalesef böyle bir şey yok kardeşlerim. Bir erkek eve geldiğinde yemeğin hazır olmama ihtimalini de göz önünde bulunduracak. Çocuklarının yaramazlık yaptığını da yapabileceğini de göz önünde bulundurması icap ediyor. İkincisi harcamalarda dengeli olmak. Nişanlılık hayatında veya evlilik hayatında girdiğimiz bu yolda maddi israflardan kaçınmayı tavsiye ediyor Peygamber Aleyhisselam bizlere. Peki sadece tasarruf, israf maddiyatla mı olur? Tabii ki de hayır. Sağlığımızda israftan da kaçınmalıyız. Konuştuğumuz cümlelerin israfından da kaçınmalıyız. Zamanımızın israfından da kaçınmalıyız. Hayatın alanlarında dengeli olmak üçüncü başlığımız. Eşler olarak evde kadın ve erkeğin sorumlulukları vardır. Evlilikteki bu sorumlulukları erkeğin de kadının da yerine getirmesi, dengeli bir şekilde yerine getirmesi gerekiyor kardeşlerim. Erkek gerekli sorumluluklarını, maddi ihtiyaçlarını ve manevi desteğini yerine getirmek için mücadele vermeli ve bu mücadelede dengeli olmalı. Kadın da eşine ve çocuklarına karşı sorumlulukları yerine getirmeye mücadele etmeli, yine bu hususta dengeli olmalıdır. Beyhaki'de geçen bir hadiste Peygamber Efendimiz bizlere şöyle buyuruyor. Evleniniz, çoğalınız. Çünkü ben kıyamet günü sizin çokluğunuzla iftihar edeceğim.